Ankara'dan selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben. Şiir ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Birinci modülde tikler, takıntılar, fobiler nasıl iyileştirilir bunu öğrenirsiniz. Panik atak, rahatsızlığı nasıl dönüştürülür, e, depresyon, yaşama sevinci eksikliği nasıl dönüştürülür bunu öğrenirsiniz. Genetik rahatsızlıklar nasıl dönüştürülür? Anne karnında travma edinmişseniz ya da genetik rahatsızlıklarınız varsa yeniden doğuş yapılır. Bunlar nasıl yapılır? Bunları öğrenirsiniz. Tüm ikili ilişkiler, aşk ilişkileri ya da aile ilişkileri, ikili ilişkiler, arkadaşlık ilişkileri, komşuluk ilişkileri, iş yerindeki mesai arkadaşlarınızla ilişkilerinizi nasıl yönetirsiniz, nasıl dönüştürürsünüz bunlar öğretilir. Fiziksel ve cinsel e, sorunlar nasıl dönüştürülür bunları öğrenirsiniz. E, bağımlılıklardan nasıl kurtulursunuz bunları öğrenirsiniz. Buna benzer birçok konu var. Tüm bunları birinci modülde işlersiniz. Birinci modül konuları görüyorsunuz ki çok zengin içerikli. Bu eğitimi benden Ankara'da yüz yüze ya da tüm dünyada online olarak almak isterseniz telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Selamlar, sevgiler.